Mesnevi'den Hikayeler. Padişahın doğanıyla koca karı. Bir ak doğanı bir koca karıya versen, en önce iyilik olsun diye pençelerindeki tırnakları keser. Halbuki doğanın en çok muhtaç olduğu şey tırnaklarıdır. Onlarla avlanır. Koca karı, "Annen neredeymiş a sevgili kuzucuğum, tırnakların böyle uzamış" der. Koca karı bunları söyledikten sonra doğanın tırnağını, gagasını ve kanatlarını keser. Bütün bunları güya doğanı sevdiğinden yapar. Doğanın önüne tutmacı kor da doğan az yediği zaman kızar. "Senin için tutmaç pişirdim de kibrinden yemiyorsun. Seni haddini bilmez" diye bağırır. Doğanın yine tutmacı yemediğini görünce bu defa önüne tutmacın suyunu koyarak "Madem tutmacı yemedin, bari al bunu iç" der. Doğan tutmaç suyundan hoşlanmadığı için içmez. Bunun üzerine koca karı iyice kızar. Bu kızgınlıkla o sıcak yemeği doğanın tepesinden boşaltır. Doğanın başı yanar, tepesi kel olur. Canı yanan doğan bu üzüntüyle padişahı ve ayrıldığı sarayı hatırlayarak ağlamaya başlar.